Tefvid akidesi ile alakalı olan derslerimize devam ediyoruz. Bu akide batıl bir akidedir ve sahipleri genelde üç bahane ile, üç şüphe ile ne yaparlar? Bu akideyi tasvip etmek isterler. Birincisi, haberi sıfatlar ile alakalı olan hadislerde teşbih vardır derler ve böylelikle sıfatları tevil ederler veya tefvid ederler. İkinci şüpheleri ise haberi sıfatlar ile alakalı olan naslar, ayetler, hadisler muteşabihtir derler ve böylelikle tefvidi tasvip etmek isterler. Üçüncü şüpheleri ise haberi sıfatlar akıl ile çelişki içerisindedir derler. İlk iki şüpheyi izah ettikten sonra bu şüpheyi inşallah izah edeceğiz. Onlar şöyle derler. El-aklul beşeri yenfi ittisafallahi tebareke ve teala bis sıfatil haberiyye. İnsanın aklı Allah Subhanahu ve Teala'nın haberi sıfatlar ile vasıflandığını kabul etmemektedir. Yani mesela rahmet sıfatı gibi, nur sıfatı gibi, el, yüz, gazap etme, sevinme sıfatları gibi insanın aklı Allah Subhanahu ve Teala'nın bu vasıflarla, bu sıfatlara sahip olduğunu kabul etmemektedir derler. Ve yine şöyle derler. Ve yara el-aklu enneha sıfatu naksin la teliqu billahi tebareke ve teala. Bu sıfatların noksanlık olduğunu söylerler. Yani akıl bu sıfatları noksanlık olarak ispat ettiğinden dolayı, gördüğünden dolayı akıl bu sıfatları Allah Subhanahu ve Teala'ya yakıştırmamaktadır derler. Ve enne men vasafa Allah tebareke ve teala biha kema caa fil vahyi fakat esa'a ila rabbihi tebareke ve teala. Yani şöyle derler. Her kim haberi sıfatları Allah Subhanahu ve Teala'ya nispet eder ise o Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı ne yapmıştır? Saygısızlık yapmıştır. O Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı terbiyesizlik yapmıştır derler. Neden? Çünkü akıl bu sıfatları kabul etmemektedir derler. Bu sıfatlar akıl ile çelişki içerisindedir derler. Dolayısıyla ne yapmak gerekir? İşte tevile veya tefvide gitmek gerekir derler. Ve böylelikle tesis etmiş oldukları batıl bir kaideyi ele alarak Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarını tevil, tefvid ve inkar ederler. Şöyle derler. Yecibu takdimu delaletil akli ala delaletil vahiy. Ne yapmak gerekir? Aklın ifade etmiş olduğu manaları vahyin ifade etmiş olduğu manaların önüne geçirmek gerekir derler. Takdim etmek gerekir derler. Aklı vahye takdim etmek gerekir derler. Filozofların, kelamcı mu'tezile olanların kaidesinin aynısını ele alarak ne yapmak isterler? Allah Subhanahu ve Teala'nın haberi sıfatlarını bir şekilde yorumlamak isterler. İzâ te'ârada'l aklu ve'n-naklu fe'l-aklu mukaddemun ale'n-nakli li'ennel akle kat'iyyun ve'n-nakle zanniyyun derler. Akıl ile nakil birbiriyle çarpıştığı zaman, yani çelişki içerisinde olduğu zaman fel-aklu mukaddemun ale'n-nakli, yani akıl nakilden önce gelir. Akıl nakile takdim derler. Fel aklu mukaddemun alen nakli. Neden? Neden aklı takdim ederler? Çünkü el aklu kat'iyyun. Çünkü akıl kat'idir, kesindir. İfade etmiş olduğu manalarda kesindir. Ve naklu zanniyyun. Nakil ise, vahiy ise, Kur'an ve hadis ise zannidir. Dolayısıyla kat'i olan aklı zanni olan vahye takdim etmek gerekir derler. Allah-u müstean. Tabi akıl vahiyden önce gelir dediklerinde vahiy derken Kur'an'ı ve sünneti kastederler. Yani akıl her halükarda Kur'an'dan ve sünnetten önce gelir derler. Kur'an'ın, sünnetin ifade etmiş olduğu bir mana akıl ile bağdaşmıyor ise, akıl ile çelişki içerisinde ise o zaman o mana iptal edilir. Akıl takdim edilir derler. Tabi akıl derken selim olan fıtrata muvafık olan aklı kastetmezler. Kelamcı olan aklı kastederler. Aslını, özünü yitirmiş, kelama bulaşmış olan aklı kastederler. Filozofların, mu'tezile olanların, cehmiyelerin, eş'arilerin medresesinde yetişmiş olan aklı kastederler. Batıl ilimlerle anlayışına, dinine, fikrine yön vermiş olan aklı kastederler. Yoksa aklı nakile takdim etmek gerekir dediklerinde tabii ki selim olan fıtrata muvafık olan aklı kastetmezler. Çünkü selim olan fıtrata muvafık olan akıl hiçbir zaman vahiy ile, Kur'an sünnet ile çelişki halinde olmaz. Bu da onların bu kaidelerinin takdimul akli alen nakli kaidesinin batıl bir kaide olduğunu ispatlamak için yeterlidir. İşte Eş'ariler, tefvid ehli, haberi sıfatlar ile alakalı olan naslarda geçen bütün sıfatları ne yapıyorlar? Tefvid veya tevil ediyorlar. Neden? Neden bunu yapıyorsunuz? Çünkü kendilerince akıl bu manaları, bu sıfatları kabul etmemektedir. Ve bu sıfatların zahir olan manaları akıl ile çelişki halinde olduğu için, akıl ile bağdaşmadığı için bunları ne yapmak gerekir derler? Tevil veya tefvid etmek gerekir derler. Böylelikle yüzlerce ayet ve hadisi tefvid ve tevil bahaneleriyle ne yaparlar? İnkar ederler. Allahu müstean. Bu da şüphesiz ki Mu'tezile ve Cehmiye akidesinin ta kendisidir. Aklı nakile yani vahye takdim edip de Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarını bu şekilde yorumlamak Mu'tezile ve Cehmiyelerin akidelerinin ta kendisidir. Usullerinin ta kendisidir. Bakın El-Kadı Abdülcebbar şöyle diyor. Yani Mu'tezile fırkasının önde gelen babalarından bir tanesi. El-Kadı Abdülcebbar kendisi şöyle diyor. Ve izâ varada fil Kur'ani âyâtun tektadî bi zâhiriha teşbih vecebe te'viluhâ. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerin zahir olan manaları teşbih gerektirir ise o ayetlerin manalarını tevil etmek vaciptir der. Yani subhanallah onlar için haberi sıfatlar ile alakalı olan ayetlerde ne vardır? Teşbih vardır.
Ve bu ayetlerde teşbih var olduğundan dolayı bu ayeti kerimeleri tevil etmek vaciptir der. Bu Mu'tezile usulüdür. Bu usule Eş'ariler muvaffakat göstermişlerdir. Muvaffakat göstermişlerdir lakin farklı bir ad ile farklı bir isim kullanarak muvaffakat göstermişlerdir. Tevil veya tefvid isimlerini kullanarak ne yapmışlardır? Aynı usulü kullanmışlardır. Bakın şöyle diyor. لِأَنَّ الْأَلْفَاظ مُعَرَّضَةٌ لِلْاحْتِمَالِ وَدَلِيلُ الْعَقْلِ بَعِيدٌ عَنِ الْاحْتِمَالِ. Neden aklımıza başvurmamız gerekir veya neden aklımızı asıl almamız gerekir diyor? Çünkü lafızlar ihtimallıdır. Kur'an'da, sünnette geçen lafızlar ihtimallıdır. Farklı manaları ifade edebilir. Lakin akıl kesindir. Akılda ihtimal yoktur. Akılda zan yoktur. Aklın ifade etmiş olduğu manalar kesindir, kat'idir, yakindir. Lakin Kur'an'da, sünnette zan vardır. Ve hiçbir zaman zan kesin olan, kat'i olan manalara takdim edilmez diyor El-Kazi Abdülcebbar. Yani Kur'an'ın ifade etmiş olduğu manalar zan olduğu için Kur'an'ı hiçbir zaman aklın önüne geçirmeyiz. Neden? Çünkü aklın ifade etmiş olduğu manalar kesindir, kat'idir derler. Allahu müstehan. İşte bu usul Mu'tezile usulüdür. Eş'ariler de onlara bu konuda muvaffakat göstermişlerdir. Bakın El-İci El-Eş'ari şöyle demiştir. El-delâletun nakliye hel tufidul yakin. Bize eğer ki şöyle soracak olurlarsa nakli olan manalar, deliller yakini yani kesin bir mana ifade ederler mi diye soracak olurlarsa kîle la tufid. Deriz ki hayır, kesin bir mana ifade etmemektedir. Yani deliller, Kur'an, sünnet kesin bir mana ifade etmemektedir. Kat'i bir mana ifade etmemektedir. İhtimallıdır. Dolayısıyla akıl nakilden önce gelir deriz diyor El-İci El-Eş'ari. Tabi El-İci'den sonra El-Curcani, kendisi de Eş'aridir. Ne yapmıştır? El-İci'nin sözünü zikrettikten sonra şöyle demiştir. Ve huve mezhebul mu'tezile ve cumhurul eşâira. Bu görüş ise Kur'an'ın, sünnetin manalarının kesin olmadığını, kat'i olmadığını söyleyen görüş ise Mu'tezile ve cumhur eş'arilerin görüşüdür demiştir. Yani şunu anlamalıyız. Bazı görüşleri farklıdır diye işte Eş'ariler Cehmiye değillerdir veya Mu'tezile değillerdir demek yani saçmalıktır. Onların usulleri birdir, akideleri birdir, metotları birdir. Dolayısıyla Eş'ariler Cehmiyelerin devamıdır. Eş'arilerin akidesini ve usulünü bilen bir kimse Eş'arilerin Cehmiye olduklarını anlaması kaçınılmazdır. Bakın Eş'arilerden El-Curcani biraz önceki zikretmiş olduğumuz El-İci'nin sözünü şerh ettiğinde şöyle demiştir. La budde minel ilmi bi'ademil mu'aridil akliyyid dal ala naqizi ma delle aleyhi'd delilin nakli. İz lev vucide zâlikel mu'arid el akli lekuddime ala'd delilin nakli qat'an bi en yu'evvel ed-delilin nakli an ma'nahu ila ma'nen âkhar. Şöyle diyor. Elimizde nakilden yani Kur'an'dan, sünnetten bir delil olduğunda bu delili itibar edebilmek için Akıldan hiçbir mana bu delile karşı veya bu delile ters gelmemesi gerekir. Eğer ki bu delile, elimizde olan bu Kur'an'dan, sünnetten olan delile akıldan bir mana ters gelir ise o zaman elimizdeki bu delili, ayeti kerimeyi veya hadisi ne yapmak gerekir? Tevil etmek gerekir. Başka bir manaya çekmek gerekir. Aklın kabul edeceği bir manaya çekmek gerekir der. İşte bu usul Eş'arilerin usulüdür. Ayetler, hadisler sırf akıllarına, mantıklarına muvafık gelmediğinden dolayı neye başvururlar? Tevile, tefvize başvururlar. Kendini tevhide ve sünnete nispet edenlerin çoğu da bilerek veya bilmeyerek bu kaidenin aynısını ne yapmaktadırlar? Uygulamaktadırlar. Allahu müstehan. Tabi kaidenin lafızlarına gelince biz bunu kabul etmeyiz derler. Takdimul akli alen nakl kaidesini biz kabul etmeyiz. Biz her halükardan nakli takdim ederiz. Nakli akıldan önce tutarız derler. Lakin ayetlerin, hadislerin şerhinde bunun tam aksini yaptıklarını gösterirler. Aklı, mantığı delillerden, Kur'an'dan, sünnetten önce tutarlar. Vallahu müstehan. İşte bu usul Eş'arilerin usulüdür. Eş'arilerin babalarından olan Errazi şöyle demiştir. فَإِمَّا أَنْ نَعْمَلَ بِكُلِّ وَاحِدٍ مِنَ الدَّلِيلَيْنِ الْوَحْيِ وَالْعَقْلِ وَإِمَّا أَنْ نَتْرُكَهُمَا مَعًا إِلَى أَنْ قَالَ فَلَمْ يَبْقَ إِلَّا أَنْ نَقْطَعَ بِصِحَّةِ الْعَقْلِ وَنَشْتَغِلَ بِتَأْوِيلِ النَّقْلِ وَهَذَا بُرْهَانٌ قَاطِعٌ فِي الْمَقْصُودِ. Subhanallah. Şöyle diyor. Biz ya iki delili bir arada tutarak amel edeceğiz. İki delilden de neyi kastediyor? Vahyi ve aklı kastediyor. Ya iki delili, yani vahyi ve aklı bir arada tutarak amel edeceğiz, dinimizi anlayacağız. Ve imma en netrukehuma ma'an, veya ikisini beraber terk edeceğiz. Neden? Çünkü akıl ile nakil çelişki halinde olduğu için ya ikisiyle beraber amel edeceğiz ki bunu yapamıyoruz veya ikisini terk edeceğiz. İkisini de terk etmek doğru olmaz. Sonuç itibariyle ne yapacağız? Nasıl davranmalıyız? Kaide bizlere neyi söylemektedir, neyi göstermektedir? Şöyle diyor: فَلَمْ يَبْقَ إِلَّا أَنْ نَقْطَعَ بِصِحَّةِ الْعَقْلِ وَنَشْتَغِلَ بِتَأْوِيلِ النَّقْلِ. Ne yapacağız? İkisini bir arada götüremiyoruz. Vahyi, nakli bir arada götüremiyoruz. İkisini de terk edip inkar edemiyoruz. Bu durumda ne yapalım? فَلَمْ يَبْقَ إِلَّا أَنْ نَقْطَعَ بِصِحَّةِ الْعَقْلِ وَنَشْتَغِلَ بِتَأْوِيلِ النَّقْلِ. Bu durumda sahih manaları ifade eden aklı takdim etmek gerekir ve nakilden gelen manaları, kelimeleri ise tevil etmek gerekir diyor. وَهَذَا بُرْهَانٌ قَاطِعٌ فِي الْمَقْصُودِ. Bu işte hedefimize ulaşmak için kesin bir delildir, bir hüccettir, bir burhandır demiştir Errazi. Bakın subhanallah, onların usulüne göre, Eş'arilerin usulüne göre akıl ile nakli bir arada götürmek mümkün değildir. Halbuki bizim için akıl ve fıtrat her zaman Kur'an ve sünnete muvafıktır. Yine usullerine göre Akıl ve nakil zahiren çelişki içerisinde olduğunda akıl takdim edilir ve nakil tevil edilir. Lakin bize göre akıl hiçbir zaman nakil ile çelişki içerisinde olmaz. Olsa da her zaman nakil takdim edilir. Kur'an ve sünnet delilleri takdim edilir. Bakın yine Er-Razi diğer bir sözünde şöyle diyor. El-Mahsul kitabında şöyle diyor. فَثَبَتَ أَنَّ التَّمَسُّكَ بِالْأَدِلَّ النَّقْلِيَّ مَبْنِيٌّ عَلَى مُقَدِّمَاتٍ ظَنِّيَّةٍ. Subhanallah. Delillere, yani nakilden olan, vahiyden olan delillere tutunmak zannilikten başka bir şey değildir diyor. وَالْمَبْنِيُّ عَلَى الظَّنِّيِّ ظَنِّيٌّ. Zanni olan delillerin üzerine inşa edilen bütün hükümler ise zannidir. Subhanallah. Ve zâlike lâ şekke fîhî. Bunda hiçbir şüphe yoktur. Yani Kur'an ve sünnete dayanıp da ifade etmiş olduğun manalar, hükümler, bunların hepsi zannidir. Onlara göre, eş'arilere göre. Neden? Çünkü Kur'an sünnet zannidir. Zanni olan bir şeye dayanıp da bir hüküm vermek bu hükmün zanni olduğunu ifade eder. Eş'ariler için. Ve zâlike lâ şekke fîhî. Bunda bir şüphe yoktur diyor. Fe'temessuku bid-delâilin nakliye lâ yufidu illa zan. Dolayısıyla nakli olan delillere tutunmak zannilikten başka bir şeyi ifade etmez diyor. Allah müstehan. Bu nasıl bir din? Bu nasıl bir usul? Bu nasıl bir anlayış? Bu Kur'an'a, sünnete nasıl bir saygı? Biz Allah Subhanahu ve Teala'ya Kur'an'da geçen bir sıfatı nispet ettiğimizde işte bu saygısızlıktır, Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı saygısızlıktır diye haykırıyorsunuz. Lakin sizin bu yaptığınız ilim mi oluyor? Saygı mı oluyor? Allah müstehan. Vallahi bu dalaletten başka bir şey değildir. Yine Eş'arilerden El-Amidi şöyle diyor. وَعَلَى الْجُمْلَةِ فَلَسْنَا نَعْتَمِدُ فِي هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ عَلَى غَيْرِ الْمَسْلَكِ الْعَقْلِيِّ الَّذِي أَوْضَحْنَاهُ إِذْ مَا سِوَاهُ لَا يَخْرُجُ عَنِ الظَّوَاهِرِ السَّمْعِيَّةِ وَالْإِسْتِبْصَارَاتِ الْعَقْلِيَّةِ وَهِيَ مِمَّا يَتَقَاصَرُ عَنْ إِفَادَةِ الْقَطْعِ وَالْيَقِينِ. Subhanallah. Şöyle diyor. Genel bir şekilde bu meselede, tabi dini meselelerde akli olan delilden başkasını ne yapmayız? İtibar etmeyiz diyor. Çünkü kat'i ve kesin olan manaları ifade eden tek şey akıldır diyor. Naslarda geçen, Kur'an ve sünnette geçen kelimelerin zahir manaları zandan başka bir şeyi ifade etmiyor diyor. Bakın bu sözler onların sözleri. Eş'arilerin önde gelen kimselerin sözleri. Yani bu sözleri biz onlara nispet etmiyoruz veya bu sözleri işte uydurup da onlar şöyle şöyle diyorlar demiyoruz. Bu sözler onların sözleri, onların itikatları, onların usulleri. Onlar neden bu batıl olan kaideye düşmüşlerdir veya batıl olan itikada düşmüşlerdir biliyor musunuz? Birincisi el-inhiraful evvel su'u zannihim bil vahyi bi vahyillahi tebareke ve teala. Bu batıl akideye düşmelerinin sebeplerinden bir tanesi veya birincisi vahiy hakkında suzanda bulunmalarıdır. Vahye, Kur'an'a, sünnete güvenmediler.
Allah Subhanahu ve Teala'nın sözlerine, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine güvenmediler. Allah Subhanahu ve Teala'nın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinin hak ve hidayet olduğundan şüphe ettiler. Kur'an'ın, sünnetin hidayet olduğuna, hak olduğuna inanmadılar. Ve bundan dolayı böyle bir kaideye düştüler. Vahiy ile aklın arasında çelişki olabileceğini zannettiler ve bu durumda Allah'ın vahyine güvenmedikleri için, hidayet ve hak olduğundan şüphe ettikleri için aklı takdim etmeyi tercih ettiler. Bakın bunu ben söylemiyorum. Bunu kendileri söylüyor. Er-Razi, Eş'arilerden Er-Razi şöyle diyor. Faslun fi tezyifi turuqi zayıfeti ve hi arba'. Bir bölüm başlatıyor kitabında. Fi tezyifi turuqi zayıfeti ve hi arba'. Zayıf olan, itibar edilmemesi gereken yolları, metotları anlatırken bir bölüm başlatıyor ve orada dört metodun zayıf olduğunu söylüyor ve dördüncüsünün de ettemessuku bis-sem'iyyat. Es-sem'iyyetten vahyi kastediyor, delilleri kastediyor. Delillere bağlanmak, delillere tutunmak, deliller ile yetinmenin zayıf bir metot olduğunu açıkça söylüyor. Bunu kitabında, usul kitabında açıkça beyan ediyor. Vel-iyâzu billah, bu onların akidesidir. Bu onların dinleridir. Eş'ariler için en zayıf olan deliller Kur'an ve sünnettir. Onlar için itibar edilmemesi gereken, yani sonradan başvurulması gereken, zan ifade ettiği için her zaman akıldan sonra gelecek olan deliller Kur'an ve sünnettir. Subhanallah. Ondan sonra birileri çıkıp da Eş'ariler Cehmiye değildir demesin. Çünkü Eş'ariler Cehmiyelerin ta kendileridir. Usulleri de Cehmiyelerin ve Mu'tezilelerin usullerinin aynısıdır. Yine Er-Razi şöyle diyor. El-Kur'anu izâ kâne müştemilen alel muhkem vel muteşâbih iftekara an-nâziru fîhî ilel isti'âne bidelîlil akli ve hîneizin yetehallasu an zulmetit taklidi ويصل إلى ضياء الاستدلال والبينة. أما لو كان كله محكما لم يفتقر إلى التمسك بالدلائل العقلية فحينئذ كان يبقى في الجهل والتقليد. سبحان Allah، والله إنه لسوء ظن بالوحي وبالله تبارك وتعالى. Yani özet olarak şöyle diyor. Kur'an'da muhkem ve müteşabih ayetlerin var olması bizim aklımızı kullanmamız için sebeptir diyor. Şöyle ilave ediyor. Aklımızı kullanmalıyız ki taklidin karanlığından çıkabilelim. Yani aklımızı kullanabilelim ki taklidin karanlığından çıkıp aklımızın bizlere göstermiş olduğu manaların aydınlığına ulaşabilelim diyor. Yoksa eğer Kur'an-ı Kerim'in tümü muhkem olsaydı biz aklımızı kullanamayacaktık ve aklımızı kullanamadığımız için ne yapacaktık? Cehaletin ve taklidin içinde kalacaktık diyor. Euzu billah. Bu dalalet değildir de nedir? Yani açıkça Kur'an'a sünnete bağlanıp da Kur'an ve sünnet ile yetinen kimsenin mukallid olduğunu, cahil olduğunu, karanlığın içinde olduğunu söylüyor. İşte vahye karşı duydukları suzan onların bu gibi dalaletlere düşmelerine sebep oldu. Siz eğer ki Allah Subhanahu ve Teala'nın vahyi hakkında, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti hakkında bu kadar suzanda bulunur iseniz işte sonucunuz da işte bu akide olacaktır. Kur'an'dan, sünnetten uzaklaşmanın, akla dayanmanın aydınlık olduğunu ve Kur'an'a, sünnete bağlı kalmanın karanlık olduğunu zannedip bu gibi batıl, dalalet itikatlarına ne yapacaksınız? İtikad edeceksiniz. Onların bu batıl kaideyi kabul etmelerine sebep olan ikinci dalalet ise guluvuhum fil akli ve takdisuhu ve raf'uhum lehu fevka menziletihi. Aklı takdis ettiler. Yani vahiy hakkında suzanda bulundular. Lakin akla gelince onu takdis ettiler, tazim ettiler. Ona gerektiğinden fazla önem verdiler. Ve böylelikle takdimul akli alen nakl kaidesini ne yaptılar? Tesis ettiler veya bu kaideyi kabul ettiler. Aklı tazim edip de, takdis edip de vahiy hakkında, Kur'an ve sünnet hakkında suzanda bulunan bir kimse tabii ki takdimul akli alen nakl kaidesini ne yapacaktır? Kabul edecektir. Bu dalaleti kabul edecektir. Er-Razi şöyle diyor. İnnehu Teala evda'a fi'n nefsil beşeriyye kuvve arba'a ve hiye eşşehvaniyye el-behimiyye vel-asabiyye es-seb'iyye vel-vehmiyye eş-şeytaniyye vel-akliyye el-melekiyye. وهذه القوة الرابعة لا يحتاج الإنسان إلى تأديبها وتهذيبها لأنها من جواهر الملائكة. Şöyle diyor, Allah Subhanahu ve Teala insanın nefsine dört güç koymuştur. Tabi bu güçleri zikrettikten sonra dördüncüsünü zikrediyor ve diyor ki vel akliyetul melekiyye. Meleklerin aleminden olan akıl gücünü vermiştir insana diyor. Ve bu gücü kesinlikle, hani akıl gücünü kesinlikle insanın tehzip veya işte arındırmasına ihtiyaç yoktur diyor. Yani akıl bir güçtür diyor, onu kesinlikle arındırmaya ihtiyaç yoktur diyor. Tabi sen aklı bu kadar tazim edersen böyle bir kaideyi de ne yaparsın? Kendine din edinirsin. Bakın yine El-Gazali, kendilerinden olan El-Gazali şöyle diyor. Ce'lu ma yufidu alen nufusi minel ma'arifil akliye min cinsi hitabillahi li Musa bin İmran nebi aleyhissalatu vesselam. Subhanallah. Aklın insana vermiş olduğu manalar diyor. Aklın insana vermiş olduğu manalar Allah Subhanahu ve Teala'nın Musa aleyhissalatu vesselama vahyetmiş olduğu manaların hitabın cinsindendir diyor. Subhanallah. Bu dalalet değil de nedir? Bakın aklı o kadar takdis ve tazim ettiler ki El-Kuşeyri, El-Eş'ari, El-Cüveyni hakkında şöyle demiştir. لَوْ اِدَّعَى اِمَامُ الْحَرَمَيْنِ الْيَوْمَ النُّبُوَّةَ لَاسْتَغْنَى بِكَلَامِهِ هَذَا عَنْ اِظْهَارِ الْمُعْجِزَةِ. Subhanallah. İmamul Harameyn olan El-Cüveyni eğer ki günümüzde bugün diyor El-Kuşeyri nübüvveti, peygamber olduğunu iddia etseydi diyor, bu sözü onun mucize göstermesi için yeterli olurdu diyor. Yani bu sözü söyledikten sonra onun bir mucize göstermesine ihtiyaç kalmazdı diyor. Eğer ki nübüvveti, peygamberliği iddia edecek olsaydı, subhanallah, bu dalalet değil de nedir? Ehl-i sünnet vel cemaat itikadına göre Vahiy tazim edilir. Allah'ın kelamı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti tazim edilir. Ehli sünnete göre ilim öğrenileceği zaman, din yaşanılacağı zaman akıla değil vahye başvurulur. Allah'ın kelamına ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine başvurulur. Sahabenin anlayışına başvurulur. Ehli sünnet alimlerine göre selim olan akıl ve selim olan fıtrat hiçbir zaman Kur'an ve sünnet ile çelişki halinde olmaz. Ehli sünnet alimlerine göre eğer ki vahiyden anlaşılmayan bir cümle var ise vahiy itham edilmez. Ne itham edilir? İnsan kendi aklını itham eder. İnsan anlayışını itham eder. Vahiy itham etmez. Lakin filozofların, mu'tezile olanların, cehmiyelerin, eş'arilerin dinlerinde mesele tamamen farklıdır. Onlar aklı ta'zim ve takdis ederler. Din öğrenileceği zaman akla başvururlar. Akıl her halükarda onlar için din ile, Kur'an ve sünnet ile çelişki içerisinde olur. Ve akıl vahiy ile çelişki içerisinde olduğunda onlar için vahiy itham edilir. Vahiy itham edilir ve buna binaen vahiyde geçen o kelimeler veya o cümleler tevil veya tefvid edilir. İşte bu da onların akidesidir. Tabi bu meseleyi ilk kim konuşmuştur? Filozoflar konuşmuşlardır. Çünkü filozoflar Resullerin peygamberliklerini kabul etmiyorlardı. Onlar Resullerin ve nebilerin nübüvvet vasfını kabul etmiyorlardı. Dolayısıyla ne yapmışlardı? Akla başvurmuşlardı. Aklı kaide almışlardı. Aklı esas almışlardı. Lakin sonradan gelen bu kelamcılar, Mu'tezile taifesi ve onlardan sonra gelen Cehmiyeler, Eş'ariler ne yaptılar? Filozofları bu usullerde takip ettiler. Tabi neticeler farklı olsa da metotları aynı metottur. Usulleri aynı usuldür. Mu'tezile, Cehmiye ve Eş'ariler onları ne yaptılar? Taklit ettiler. Filozofları taklit ettiler. Onları usullerinde ve dinlerinde, metotlarında taklit ettiler. Ve böylelikle bu gibi neticelerle, kaidelerle Müslümanların başlarına bela oldular. İnnemâ huve şey'un ahazehu'l mutekellimûne anil felâsifeti. Bu kaideler, akli, mantıki, kelam ile alakalı olan bu kaideleri kelam ehli filozoflardan almışlardır. Ve innemâ seleketil felâsifetu hâzihi't tarîka li'ennehum lâ yuthbitûnen nübuvvât. Filozoflar akla başvurmuşlardır. Aklı esas almışlardır. Neden? Çünkü onlar nübüvveti kabul etmezlerdi. Nübüvveti kabul etmediklerinden dolayı tek çare akıldı. Ve onlar bundan dolayı akla başvurdular ve aklı esas aldılar. Lakin sonradan gelen kelam ehli onları bu konuda taklit ettiler. فَالْفَلَاسِفَةُ هُمُ الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ اِنَّ الْاَنْبِيَاءَ يَعْلَمُونَ مَا يَعْلَمُونَهُ بِقُوَّةِ عُقُولِهِمْ. Filozofların itikatlarından bir tanesi şuydu. Nebiler, Resuller bu kadar güzel sözler söyleyebiliyorlar ise Bu kadar güzel manalar ifade edebiliyorlar ise bu onların nübüvvet sıfatına sahip olduklarından değildir. Onların akıllarının güçlü olduğundan dolayıdır. Dolayısıyla akıl itibar edilmeli ve her şeyden önce tutulmalı demişlerdir filozoflar. Tabi filozoflar bunu dedikten sonra bir de baktılar ki Resullerin bazı sözleri kendi akılları ile çelişki içerisinde olduğunu gördüler. Tabi akılları batıl ile dolu olduğundan dolayı Resullerin bazı sözlerinin kendi akılları ile çelişki içerisinde olduğunu görünce ne yaptılar? Resullerin o sözlerini inkar ettiler ve bir sadece akıl itibar edilmeli dediler. Her şeyde, her durumda, her mana için akıl itibar edilmeli, akıl esas alınmalı dediler. İşte vahyin akıl ile çelişki içerisinde olduğunu ilk filozoflar söylemişlerdir. Bunlar da onlardan sonra gelerek ne yapmışlardır? Onlara tabi olmuşlardır, onları taklit etmişlerdir. Onları taklit ederek de Allah'a, kitaplara, Resullere iman etmenin gerektirdiği manaları ne yaptılar? Unuttular. Allah'a iman etmenin gerektirdiği amellerden ona teslim olmanın, onun ayetlerine teslim olmanın, itaat etmenin, boyun eğmenin olduğunu ne yaptılar? Unuttular. Yani soruyoruz onlara, Allah'a, kitaplara, Resullere, dinine iman etmek ne demektir? Kur'an'a iman etmek ne demektir? Resul'e iman etmek ne demektir? Bunlara iman etmenin gerektirdiği ameller nelerdir? Madem Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetlerini aklınız ile yorumlayacaktınız veya mantık ile yorumlayacaktınız, o zaman Allah'a iman ettik demenin ne gereği kaldı? Madem Kur'an-ı Kerim'i kendi aklınıza göre yorumlayacaktınız, tevil edecektiniz, tafvid edecektiniz, ayetlerin zahir olan manalarını iptal edip kendi aklınıza göre manalar verecektiniz. O zaman Kur'an'a iman ettik demenin ne anlamı kaldı? Madem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini kendi aklınız ile yorumlayacaktınız, kendi aklınız ile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın lafızlarını iptal ettikten sonra farklı manalar verecektiniz. O zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettim demenin ne anlamı kaldı? Allahul musta'an. فَتَقْدِيمُ الْعَقْلِ الْكَلَامِيِّ عَلَى الْوَحْيِ مَا هُوَ إِلَّا بَابٌ مِنْ أَبْوَابِ الزَّنْدَقَةِ وَالْعِيَاذُ بِاللّٰهِ. Kelamcı aklın vahiyden önce tutulması zındıklığın bablarından bir babtan başka bir şey değildir. Zındıklıktan başka bir şey değildir. Vel-İyâzu billah. Allah Subhanahu ve Teala bizleri ayaklarımızı sabit tutsun ve bizleri muvaffak eylesin. Bununla yetinelim. Barakallahu fikum ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.